Merhaba hanımlar. Şimdi çanta astarını yapmayı göstereceğim. Çanta astarında akbil pamuklu kumaş kullanıyorum. Siz evdeki herhangi bir kumaşı da değerlendirebilirsiniz. Renk de tamamen size kalmış bir şey. Çantanın tabanında herhangi bir plastik malzeme kullanıyorum. Bu benim evimdeki kullanmadığım bir deterjan kabıydı. Siz herhangi bir plastiği değerlendirebilirsiniz. Motifinizin büyüklüğüne göre kesersiniz. Çantanın altı içinde yine bu şekilde bir dikdörtgen parça diktim ben. Yastık kılıfı gibi, iç kılıfı gibi diktim. Bu şekilde hazır. Dikiş bilmenize yani çok da gerek yok. Elde de dikebilirsiniz. Ben de çok dikiş bilmiyorum. Şimdi çantanın e, diktiğim alt kılıfın içerisine plastiği yerleştirdim. Plastiği yerleştirdikten sonra yani çok da çok orijinal bir şey yapmıyorum. Gayet kolay. Hepiniz yapabilirsiniz. Dikiş çok bilmiyorum. Kusurlarım varsa özür diliyorum. Dikiş bilen arkadaşlar lütfen <laughs> oraya takılmayın. Ben kendi öğrendiğim kadarıyla yapıyorum her şeyi. Ya. Alt tabanımız hazır. Bu şekilde. Bu şekilde parçamız hazır. Çantamızın tabanına gelecek. Hem sertlik olacak orada hem de plastik olduğu için rahat yıkanabilecek. Çantaları makinede yıkayabilirsiniz. Bu soruyu çok sormuşlar. Çantaları makinede yıkayabilirsiniz. Benim kullandığım şekilde koton pamuklu ip tercih ederseniz yıkayabilirsiniz. Şimdi kumaşımı motifin büyüklüğüne göre ayarladım ve ikiye büktüm. Onu iki ucundan birleştiriyorum.
Yine söylüyorum, ben çok dikiş bilmiyorum. Kendim çocukken işte annemden <laughs> gizli makineyi alarak kullanıp öğrendiğim şekilde biliyorum. Gerçi benim annem her şeyi öğrenmemizi isterdi. Bu arada ona da selamlar, sevgiler. Çok teşekkür ediyorum bana öğrettiği, yardımcı olduğu için. Ben her parçayı ayarlayarak köşelerden dikiyorum. Motifin büyüklüğüne göre eşit parçalara bölerek dikiyorum ben. Siz de benim gibi biraz zorlanabilirsiniz ayarlarken. Çünkü hepsini aynı şekilde eşit parçalara bölmeye çalışıyorum öncelikle.
Şimdi bu şekilde dört motife göre ayarlayıp böldüm kumaşımı, kenarlarından diktim. Bu şekilde dikiyorum. Sonra bunu bu alt tabanlı plastik parçaya oturtturuyorum. Böyle uçtan dört bir kenarına aynı şekilde oturtturacağım. Biraz yaparken biraz ilk etapta zorlanacaksınız. Ama sonra eliniz alıştığında daha kolay olacak. Ben bile zorlanıyorum. <laughs> Dikerken ayarlamanız gerekiyor. Hani büyüklük olmuşsa da aşağıdaki parçayla birbirine gelecek şekilde düzenliyorsunuz. Biraz içerisinde plastik olduğu için dikerken zorluyor.
Ve çantamın iç astarı şu anda hazır. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu temiz kısım bizim göreceğimiz kısım, dikişli olan kısım, içeride kalacak kısım. Aynen bu şekilde çantanın içerisine koyup kenarlardan elimle küçük dikişler yapacağım. Görüşmek üzere, sevgiler.